Merhaba, mutlu günler. Dünya gündeminin yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Biz dünya olarak ne zamandır koronavirüsle ilgileniyorduk ama başka virüsler de var dünyada. E ne zamandır haber almıyorduk ama Ebola maalesef geri döndü. Demokratik Kongo'da beş ayın sonunda ilk kez bir Ebola vakası tespit edildi. üç yaşında bir çocuk Ebola'dan öldü ve yüz kişi karantina altına alındı. Temaslı yüz kişi tespit edildi. Umuyoruz ki bir an önce kontrol altına alınır bu salgın. Evet, devam ediyoruz. Geçen hafta İngiltere'den bahsetmiştim biraz. Ee, İngiltere'de bir benzin krizi yaşanıyor şu anda. Ee, benzin istasyonlarının çoğunda yakıt bulunamıyor. Bulunanlarda da uzun kuyruklar oluşuyor. Ee, şimdi yeni bir kriz yaşıyor İngiltere. O da gıda krizi. Çünkü süpermarketlere, market zincirlerine gıda tedariki yapılamıyor benzin olmadığı için ve bu da insanların temel ihtiyaçlarını karşılayamamalarına sebep oluyor. Halk bu duruma çok tepkili, özellikle devlete çok tepkili. Çünkü bazı devlet makamları kriz yok gibi açıklamalar yapıyor. Halk bu, bu yanıtlara oldukça tepkili ve bu durumun bir an önce çözülmesini istiyorlar. E, temel ihtiyaçlarını insanlar stoklamaya başladı evlerinde ve bu da e, kıtlık oluşturmaya başladı yavaş yavaş. Aslında bu durum bizi salgının başlarına götürüyor biraz. Çünkü salgın başında da insanlar panik halinde bir sürü stok yapmıştı evlerinde. Bu da biraz onun gibi. Evet, bir kriz oldu, benzin krizi ve o şu an başka bir krize yol açtı. Gıda krizine yol açtı. Bu da çözülmezse muhtemelen başka bir krize yol açacaktır. Evet, devam ediyoruz. İngiltere'deki yakıt krizinden Lübnan'daki elektrik krizine gidiyoruz. Lübnan'a ne zamandır elektrik verilemiyor. Lübnan'da bir yakıt krizi var. Bunun sebebi ise döviz akidite sorunu. Bu sorun nedeniyle elektrik santrallerine akaryakıt gönderilemiyor ve ülke karanlıklar altında kalıyor. Günlük kesinti yaklaşık olarak yirmi saati buluyor ve Lübnan'ın önemli şehirlerinde hayat duruyor diyebiliriz. Çünkü artık yaşadığımız dünyada elektrik bizim için sadece aydınlatma değil, yaşadığımız her şey, bütün işlerimiz elektriğe bağlı olduğu için Lübnan'da hayat duruyor diyebiliriz. Yine bir akaryakıt krizi söz konusu burada da. Evet, haftalık gelişmeler bu şekildeydi. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.